Merhaba sevgili Elika anneleri. Bugün sizlere hamilelikte mindfulness'ı yani farkındalığı anlatacağım. Hamileyim. Bu sözcük zihninde ilk kez parladığında neredeydin? Bir doktor muayenesinde ya da elinde bir telefon ya da az önce renk değiştirmiş bir çubuk mu tutuyordun? Bu nasıl olursa olsun o anı yaşadın ve bir duygu düşünce seli hamile bedeninden akıp geçti. Dünya üzerinde milyarlarca kadın bu anı deneyimledi. Şimdi sıra sende. Zihnin, bedenin ve kalbinde dönüştürücü bir süreç başladı. Mindfulness, farkındalık, tam şu anda, şimdi burada olanla ilgilidir. Mevcut ana, bilinç ve niyetle yargılamadan odaklanma halidir. Farkındalık, insan zihninin aslında evrensel bir kabiliyeti de olsa, onu bilinçli bir şekilde geliştirmeyi seçmediğin sürece hayatının büyük bir kısmını otomatik pilotta, tamamen o anı yaşamak yerine uyur gezer gibi ilerleyerek geçirebiliriz. Kaç kere buzdolabına elma almaya gidip gittiğim sırada niye orada olduğumu almadan dönmüşümdür hiç hatırlamıyorum. Hamilelik sırasında mindfulness'ı hayatımıza alarak hamileliğin kaçınılmaz stresiyle ve doğum sürecinin belirsizlikleriyle baş etmemiz kolaylaşır. Bu egzersizler kendine olan güvenini artırarak belirsizliğe yapılan bu yolculukta sana eşlik eden korkuları azaltır. Sağlıklı yaşam ve bilgeç ebeveynlik, sevgi dolu ilişkiler içinde ihtiyaç duyacağın, yaşam boyu seninle kalacak içsel yetenekleri de geliştirmene yardım eder. Elbette bir bebek sahibi olmak, farkındalığı öğrenmek ve hayatının bu özel döneminde karşılaşacağın mücadeleler karşısında sistematik biçimde farkındalık çalıştırmaları yapmanın ne kadar derin, iyileştirici, dönüştürücü, doğrudan faydalı olduğunu deneyimleyebilmek için çok özel bir fırsattır. Döllenme anında çok temel biyolojik bir süreç başlar. Bedenimiz her zaman değişir ama hamile olduğumuzda bu değişiklikler öylesine hızlı ve büyüktür ki değişimin doğasına daha derinden bakmak için bir fırsat elde etmiş oluruz. Hamilelik kelimenin tam anlamıyla akışkan bir süreçtir. Kan hacmin artar ve sen karnında amniyotik bir sıvıdan bir okyanus yaratırken bazı duygu sellerinin altında kalabilirsin. Gözyaşların beklenmedik biçimde daha sık akmaya başlayabilir ki kendi hamileliğimde ben bu durumu çok sık yaşadım. Çünkü hamilelik döneminde radikal hormonal değişiklikler aktif bir şekilde devredeydi. Mindfulness bu dönüştürücü hayat süreci ilerlerken her ana dikkat etmek, hamilelikteki bu tamamen normal ama çok büyük değişiklikleri sükunetle karşılamak, doğum ve ebeveynlik konusunda endişelerini hafifletmek için en iyi araçtır.
Farkındalık kapasiteni artırdıkça değişiklikler konusunda daha esnek, bedenin içinde gerçekleşen bu mucize karşısındaki heyecanını, merakını artırmak ve bu dünyaya yeni bir hayat getirirken neşeni çoğaltmak için yeni bir yol bulabilirsin. Sevgili Elika anneleri, video ile ilgili yorumlarını aşağı yazmayı ve yeni videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle sevgiler.